Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber iPhone telefonlarda Wi-Fi sorunu nasıl çözülür onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle telefonun ayarlar bölümüne giriyoruz. Girdikten sonra buradan genel, şöyle aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Aktar veya iPhone'u sıfırla seçeneğine dokunuyorum. Dokunduktan sonra buradan gördüğünüz gibi sıfırla, altta bulunan sıfırlaya basıyorum arkadaşlar. Burada ağ ayarlarını sıfırla seçeneğine dokunmam gerekiyor. Daha sonra buna dokunduktan sonra arkadaşlar eğer şifremiz varsa şifremizi girmemiz gerekiyor. Eğer telefon kaynaklı bir sıkıntı varsa arkadaşlar telefonumuzu, e, bunu yaptıktan sonra telefonumuzu yeniden başlatmamız gerekiyor. Telefonumuzu yeniden başlattıktan sonra tekrardan Wi-Fi ağına bağlanmamız gerekiyor. Bu şekilde bu problemi çözebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki telefon kaynaklıysa, telefon kaynaklı değilse büyük ihtimal, e, modem kaynaklı bir sıkıntı vardır ya da, e, kullandığınız internetle ilgili bir problem vardır arkadaşlar. Bu şekilde iPhone telefonlarda Wi-Fi sorunu bu şekilde çözülüyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.